Buraya gelmeyi e, tarih önünde edilmiş bir yemin, bir ant olarak aklımda tutmaya da devam edeceğim. Bence hepimizin de böyle yükümlülükleri var. Soma işte unutursak yüreğimiz kurusun diyenlerin unuttuğu, sırtını döndüğü, dün de söyledim. İlk günlerde burada reyting vardı, sağ olsun hepsi birden buradaydı. Şimdi hepsi sırtını döndüler gittiler. Şimdi isim isim söylesek şu an her birisi, bir tanesi gitmiş Amerika'dan YouTube üzerinden yayın yapıyor, atıyor tutuyor. O gün buradaydın, Soma'yı unutturmayacaktın. Bir on üç Mayıs günü olsun, ayıraydın da geleydin, bu Soma'yı unutturmadığını bir bize göstereydin herkese. Ve veya bir gün bir Soma özel yayını yapaydın o YouTube'da. Öbürü Türkiye'nin en büyük gazetelerinin birinde duruyor. Ama bakıyorsunuz, dün bakıyorsunuz gazeteye, Soma moma yazmıyor hiç. Şu kadar yer ayırmıyorlar. Sadece işte siz biz ne yaparsak bugünkü gazetelerde küçük küçük ya da işte iktidara müzahir olmayan bir takım televizyonlarda küçük küçük haberler olarak yer alıyor. Unutulmaması için bir kez daha hatırlatacağım. İlk önce çok kesin bir şekilde ilk üç gün beş gün sanki maden sahipleri hiç sorumlu değilmiş gibi bir hava estirilince büyük bir tepki dalgası, madencilerin biraz önce söylediğim gibi Soma Kaymakamlığı'nın o zaman adliye birinci katındaydı, zemin katındaydı. Önünde yaptıkları eylemlerle gözaltına alınması gerekenler gözaltına alındı. Tutuklanması gerekenlerin bir kısmı tutuklandı, bir kısmı tutuksuz yargılandı. İşte Can Gürkan alındı, Alp Gürkan tutuksuz yargılandı falan. Ama şöyle bir şey vardı. İlgi çok yüksekti. Mahkeme Akhisar'a alındı. Akhisar'da bir e, gösteri merkezi diyelim veya e, nedir konferans merkezi mahkeme salonuna dönüştürüldü. E, genç idealist bir hakim, suçluların yüzü yerde, annelerin, evlatların feryatları çınlıyor. İlk gün her aileden bir kişi alınabildi çünkü üç yüz dört yüz kişilik oturacak yer var. Kapının önünde dört kilometre, beş kilometre kuyruk var. Kavga var, herkes girmek istiyor. Partilerin genel başkanları orada, grup başkan vekilleri orada, genel başkan yardımcıları orada. Her partiden en yüksek kıdemde, rütbede iki kişi falan alınabiliyor. Sonra herhalde yirmi altı yirmi yedi blok duruşmada seksen yedi gün gittik geldik, gittik geldik. Yıllar sürdü. Son gün karar açıklanacak, koltukların yarısı boş. Koltukların yarısı boş. Aynı salondayız. Ve İlk önce bir idealist hakim, herkes ondan razı, etkili bir yargılama, savunmalar bahçe görülmeye değer. Türkiye'nin en lüks araçları var bahçenin bir tarafında. Çünkü orada Türkiye'nin en, nasıl denir, bir meslek açısından saygısızca bir ifade olsun da istemem. Türkiye'nin en çok kazanan avukatları var. En pahalı arabalarını almışlar. Birileri basmış parayı ve İstanbul'dan otuz dört plakalı süper lüks jipler, arabalar, spor arabalar dolu orada. Hepsi madencileri, maden şirketini savunmaya gelmiş. Öbür tarafta araba bile yok. Birkaç tane mütevazi araba, toplu taşımayla falan gelen çağdaş hukukçular var. Gönüllü avukatlar var. Bir tanesi Sercan Okur Soma'dan. Manisa Barosu var. Selçuk Kozağaçlı var. Herhalde ara, Akbili var mı bilmiyorum. Arabası olmadığı kesin. Can Atalay var. Ve bu gönüllü arkadaşlar da şey, savunmalar teknik olarak havalı ama ahlaken zayıf. Ahlaki üstünlüğü yok. Bu tarafta şartlar kısıtlı, bir şey yansıtılacak bir sürü imkansızlıklar falan filan, bir sürü zorluklar var. Ama acayip bir inanmışlık, acayip bir adanmışlık var. Ahlaki üstünlük bu tarafta ve bütün acılara rağmen moral, motivasyon tümüyle bu tarafta. Ve o hakimin tavırlarına da yansıyor. Zaten adil davranıyor. Gidişat, bunlar üç yüz bir herkes ağırlaştırılmış müebbet alırlar gibi düşünüyor herkes. Adalet için gün sayılıyor. Uzadı, muzadı, uzatıldı. Tabii envai çeşit numaralar, envai çeşit uzatma taktikleri. Ama yine de artık karara doğru gidiliyor. Karara gidilmesin diye Manisa'da başka bir mahkeme açtırıyorlar. O mahkemeyi bekleme konusu yaptırmak istiyorlar. Çünkü o arada darbe olmuş, marbe olmuş, FETÖ diye bir şeytan bulunmuş. Diyorlar ki aslında bu bir maden kazası değil, bir sabotaj oldu. Hükümeti yıpratmak için bunu FETÖ'cüler yaptı. Sizin gibi biz de mağduruz. Oradaki mahkemeyi bekleyelim. Orada böyle bir mahkeme açıyorlar. Dört, dört buçuk ay bir deli saçmasıyla bekletiyorlar ve tam kararın çıkılacağı gün Mahkeme başkanı bir mazeret bildirmek zorunda kalıyor. Sonrasında o mahkeme başkanı yaptığı başarılı işlerden dolayı terfiyen İzmir'de bir üst mahkemeye gönderiliyor. Yerine ölenleri suçlu bulan geçmişteki pratiğinden Elbistan'dan bir hakim getiriliyor. O hakim, düşünün, şimdi tabii yanlış bir rakam vermek istemem ama bu hakimin beş senede okuduğu dosyaları böyle beş dakikada okuyor. Ne bileyim otuz otuz beş günde okuyor. Diyorlar ki, ben hatırlıyorum, Can da herhalde, ya hakim bey böyle çevirsen diyor, hesapladım diyor, sayfa çevirme hızıyla sen daha sayfaları çevirmeyi bitirmiş olamazsın diyor. Nasıl karara çıkacaksın diyor. Çıkıyor karara, karar olası kast beklenirken, olası kastla ölüme sebebiyet vermek beklenirken taksirle ölüme sebebiyet verme. Müthiş bu tarafta büyük bir sevinç. İstanbul'a dönerken jiplerde mutlu mutlu şarkılar. Bir tane tutuklu bırakmadılar. Hepsini birden saldılar. Büyük bir memnuniyetle biz ilk aşamayı kaybettik. Mücadeleyi bırakmayacağız dedik. Ağlayanlara ağlamayın dedik. Bu işin Yargıtay aşaması var dedik. Bunu Türkiye'de bunu bilmeyen kalmayacak dedik. Gerçekten de dediğimizi yaptık. Ve Yargıtay'a giderken toplum bu rezaletin farkındaydı. Sonra Yargıtay'ın ilgili dairesi beş kişi beş sıfırla bu kararı bozdu. Ve şöyle bir şey yazdı gerekçeye. Olası kast hükmü burada kullanılmayacak, kurulmayacaksa hangi davada kurulacak? Yasaya konmasına ne gerek var? Diyor ki yasa koyucu olası kastı ne niyetle koyduysa onun fazlası burada gerçekleşmiş diyor. Olası kasta yargılaman lazım. Nasıl basit kusur, basit taksirle bilmem neyle yapıyorsun deyip buraya geri yolladı. Yolladı ama gelmedi. Şundan dolayı gelmedi. Bir el Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına beş gün içinde bu kararı buraya yollaması lazım ya, bilemedin beş hafta içinde, yani beş gün içinde yollayabilir. O kararı beş buçuk ay yollatmadılar. Bir tuhaflık var. Ya arkadaş karar alınmış, niye gelmiyor? Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı yollamamış. Karar ulaşınca mahkeme yeniden toplanacak. Yargıtay'ın dediği yerden yargılayıp Bu cezaları düşük verilenleri bozacak, olması gereken gibi ceza verecek. Beş buçuk ay yollamadı. Bu beş buçuk ayın sonuna doğru, beşinci ayın, altıncı ayın ilk haftasında ilgili daireye üç yeni hakim atandı. Bu hakimlerden birinin adı Mustafa Yapıcı, birinin adı Kenan İpek, birinin adı Fuzuli Aydoğdu. Kenan İpek'i şuradan hatırlayacaksınız. Ee, on Ekim Gar katliamı olduğunda o zaman parlamenter sistemdeyiz, seçime giderken üç bakan istifa ediyor, yerine üç bakan geliyor ya. O sırada gelen Adalet Bakanı, yani Tayyip Erdoğan'ın kabinesine aldığı, daha doğrusu almak zorunda olduğu Adalet Bakanlığı müsteşarı, o dönemin gözde müsteşarı. Kıkır kıkır gülüyordu hatırlarsınız. Ne gülüyorsun ne gülüyorsun dediler. Buna gülmüyordum, başka şeye gülüyordum dedi. O Kenan İpek, Mustafa Yapıcı ve Fuzuli Aydoğdu. Bu arkadaşlar buraya gelince ilgili dairede heyet yeniden oluştu, beş kişi ve dosya yollanmak yerine, düşünsenize Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı dosyaya itiraz zaten pek Yargıtay Savcısı Yargıtay kararına çok rutin bir iş değil itiraz etmesi de, edeceksen et görsünler. Beş buçuk ay ne itiraz etmiş de göndermiş, elde tutmuş. Beş ay bir hafta sonra heyet değişti. Ondan sonra itiraz etti bu kararı. Yeni gelen üç arkadaşın oyuyla o beş sıfırlık karar üçe iki bozuldu. Ve olası kast değil, burada verilen bilinçli taksir de değil, basit taksir büyük bir kısmı, bir kısmı bilinçli taksirle onayladılar. Ve buraya çok ufak tefek bozmalarla ışık hızıyla yolladılar. Buradaki o hakim bir daha toplandı. Beraat edenleri zaten beraat ettirmişti, etmeyenlerin bir kısmı daha etti. Ceza alanların içeride kalmasını gerektirmeyecek şekilde cezaları onaylanmış oldu. Film bitti. Fuzuli Aydoğdu kritik oyuyla esas bu bozmayı yapıp Can Gürkanları hepsinin beraatini kalıcılaştıran, hak aramayı kesinle, kesin bir şekilde önünü kesen işi yapan arkadaş şu anda mecliste bekliyor. Komisyondan geçti, genel kurul aşamasında. Tayyip Erdoğan bunu Hakimler Savcılar Kurulu'na getiriyor şimdi. Onlar da sahip çıkıyor arkadaş. Herkes safını tarafını görsün. Herkes kimin ne tarafta olduğunu görsün. O Kenan İpek'e, o Mustafa Yapıcı'ya, o Fuzuli Aydoğdu'ya rejim sahip çıkıyor. Neye karşı? üç yüz kişiyi öldürenleri almaları gereken ceza değil de kişi başına beş buçuk gün ceza alıp kurtaranlara sistem sahip çıkıyor. Yoksa ben niye hatırlatayım Sercan Okur'un Gönüllü avukat olduğunu. Ona vicdan sahip çıkmış, buna da rejim sahip çıkıyor. Herkes safını, tarafını, oyunun nasıl oynandığını görsün. Yazabilenler yazsın, verebilenler versin. Bu kötülerle iyilerin arasında. Bu, bu rejimle bu rejimin mağdur ettikleri arasında, sömürülenlerle sömürenler arasında bir mücadele. O yüzden ben işte bugün akşam Silivri'de bir gece mitingi yapacağım. Cumartesi bir şehir mitingi yapacağım. Döneceğim bir daha miting yapacağım. Bunlara karşı topyekun mücadeleyi durmadan, duraksamadan vermek lazım. O yüzden mesela dünkü kalabalık çok kıymetlidir. Aileler diyor biz burada iki yüz kişiyle toplandığımız oldu, elli kişiyle toplandığımız oldu. Soma'ya sahip çıkmak meselesi tarihi bir inatlaşma değil. Soma'ya sahip çıkma meselesi rejimle aramızda böyle iki tane inatçı keçi gibi kafa kafaya vuruşuyoruz. Biz inadımızı, biz mücadelemizi, biz gücümüzü bırakırsak yıkıp geçecek zaten hepimizi. Bizi gezdiğinde daha nice üç yüz birler ezilir, niceleri ezilir. O yüzden çok anlamlı buluyorum burada olmanızı, bugün burada yapılacak tartışmaları. Gönül isterdi, ben dün bütün günü burada geçirdim. Bugün komple bir İstanbul programım var. Dün gidecektim ama Sayın Başkanı, meslek odamızı kıramadık. Bugün burada bu açılış konuşmasını yapmak istedim. Ee, birazdan ayrılacağım ama her birinize başarılar diliyorum. Soma'ya sahip çıkan herkesin o temiz yüreklerinden herkese öpüyorum. Bundan sonra da hep birlikte mücadele edeceğiz. Yılmayacağız. Çok kalmadı. Biz başaracağız ve biz vicdanı olanların sesi olarak bu vicdansızlara karşı bu mücadeleyi eninde sonunda kazanacağız. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.